Test ediyor.
Neyi?
Bizi şüpheleniyor.
Haklı. Niye gidip Mihran'ın odasında uyuyorsun?
Ne yapsaydım? Uykum geldi. Bak, annem sabah geldi, son noktayı koydu. Gözüm üzerinizde dedi. Bakacağım dedi. Kararınızda ciddi misiniz dedi.
Ne yapacağız?
Gerçek bir karı koca gibi davranacağız.
Nasıl?
Çocuklar ne yaptınız? Karar verdiniz mi?
Ee, bakıyoruz hakim abi. Değil mi canım?
Et canım.
Hmm.
Heh, Mihran'ım, ne yaptın? Hallettin mi sürpriz işini?
Teyzem oteli buldum. Güzel de bir otel.
Hı, Selma'yı da al.
O işte.
Aman ha Mihran'ım, balayı sürprizi dedik, en güzeli dedik.
Teyzem onu da alacağım, beraber gideceğiz. Merak etme.
Mihran'ım, aman kardeşini ihmal etme.
Tamam sen merak etme.
Tamam canım, hadi öpüyorum.
Genişi genişi. Mümkünse en büyüğü.
Ne yapacaksın en büyüğünü?
Mesafe.
Şeyden, e, ben deli yatıyorum ya annem. Elimi kolumu savuruyorum ondan. He.
E şu nasıl? Bak bu da var. Bu böyle organikmiş.
Ya organik falan da dar ama. Değil mi? Dar o. Bu gibi ya. Sanki en büyüğü bu.
Bu mu?
Hmm.
E o zaman bir yat bakalım Atakan.
Deneyeyim mi?
Ha.
Tamam yatak işte ya geniş. Geniş. Güzel. Bence güzel. Güzel. Ha. İyi.
Altan kızım,
Hı.
sen yatmayacaksın mı?
Güzel dedi.
E olur mu kızım? Sen de kocanın yanına bir yat bakalım. İkinizin de rahat etmesi önemli.
Altanım.
Kızım hadi yatsana.
Gel hayatım. Gel.
Kıymet teyze.
Gel hayatım gel.
Dur. Ay, affedersin.
<laughs> Yok canım. Önemli değil.
Nasıl? İyi mi çocuklar? İyi mi?
İyi, iyi. Bence iyi.
Bence de.
Atakan,
Annem?
oğlum güzel yatsanıza ne öyle put gibi kaldınız?
E ne yapayım annem? <laughs> İşte.
Oğlum bir dönün, hareketlenin bir şey.
O zaman sen manevra yap bana.
Hayatım. Manevra.
Manevra mı?
Altan <laughs> şakaları. Altan gel şöyle gel.
Kıymet Hanım, çocuklar iyi mi? Yani her şey yolunda. Ha belki yeniler ondandır.
Öyle.
Pardon. Ee, affedersiniz. Alo, ne oldu? Sen bu saatte aramazdın.
Ne oldu ya? Bir şey oldu herhalde. Kaçar gibi gitti.
Bilmem.
Özel bir durum mu?
Atakan, gider gitmez Ayşem'i yolla okulundan geri kalmasın.
Aa, kimse yok mu dükkanda?
Yok Hakim abi ya. Selma başka işe başladı.
Aslında Selma'nın yerine biri başvurdu ama işte garson adayımızla görüşemedik daha.
E ben çağır dedim, sen çağırmadın da.
Yok.
Niye çağırmadın?
Önce görüşürüz diye düşündüm.
Ya neyini görüşeceğiz? Altan çağır gelsin başlasın işe işte.
Ya belki işi bilmiyor.
Öğretiriz.
Belki sevimsiz.
Severiz.
Atakan.
Annem başka çaremiz yok. Ya Cemre adında biri ne kadar kötü olabilir? Gelsin başlasın. Çağır. Güvenin bana.
Tamam al. Atıyorum mesaj.
Tamam at.